Gel. Eşek. Ne yapacağım?
Sen eşeğe mi bineceksin oğlum?
He, çakılacağım.
Nasıl bineceksin?
Sürekli
Sahibinden izin aldık mı?
Hadi koş da bakayım, bir koş bakayım nasıl bineceğim. Bir koş, tutabilecek misin? Yürü ablanla koş.
Gelin eşek. Eşek. Bindi.
Bindileyim mi?
İşte bindi. Tüm.
Oğlum bindireceğim de tutulmuyorlar ki, kaçıyorlar. Şu arada kıstırsak tutamaz mıyız?
Allah tutalım. Tülünden tutalım.
Tamam bir koş bakayım, ablanın oradan bir koş. Bir tutabileceğiniz mi? Birine sen bin, birine ablan. Ya kaçtılar yine.
İkren çağırsan annem.
Bindi. Bindi.
Bindileyim mi? <laughs>
Gel, gel, gel.
Gel deyin, çağır bakayım.
Gel. Gel.
Kro kro de.
Kro, kro. Kro. Kro.
Kro kro gel de.
Kro, kro, kro.
Kro kro kro.
Kro. Kro. Kro, kro, kro.
Herkese gel. Baba.
Kro.
Hı.
Gel.
Kameraya mı?
Gel, gel, gel.
Evet.
Ee, YouTube'a mı göndereceksin?
Gel.
Evet, YouTube'a atarız videoyu. Bak orada da inekler falan var.
Kro kro kro.
Onlara direkt. Nana.
Hadi siz önden yürüyün bakayım.
Nasıl yürüyor?
Bak bak yürüyorum bak. Bak.
Yavaş yıkılmayın.
Sen
Yürü oğlum.
sen dedin anne. Sen.
Tamam.
Bu kadar. Neyin boku oldu? Çamalarının nerede? Nerede? Nerede?
Güler.
Eşek. Eşek nana. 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 Nana burada.
Gelin.
Anne.
Ha. Annem siz gittikçe onlar da korkup kaçıyor.
Nana dedi. Nana. Nana.
Ayağım acıyor. Anne. Dur.
Gel, bekliyorum gel. Yavaş yavaş yıkılırsın. Gel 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 gel. Gel tutak gel. Bak orada çoban abin oturuyor. Bak onun eşeği var, sonra da binebiliriz. Herhalde o hayvanlara gidiyor.
Eşeğin Tamam. Abi üstünü bırak. Tamam. Abi üstünü bırak.
Ya buraya kaçtılar şimdi de.
Çoban abinin üstünü bile gitti.
Hani çoban abinin eşeği yok ki.
Çoban var.
Hani ya?
Evet var ama.
Gel şuradan tutabilirsek şuradan tutalım.
Nerede?
İşte burada.
Işık nerede? Işık nerede? İşte nana işte işte.
Ya kaçıyor bunlar bizi geldikçe.
Hadi gidelim. Gidelim.
Kaçıyorlar oğlum.
Bindi.
Bindirmezler.
Bindi.
Bindirmezler.
Bindiler.
Oğlum bindirmezler. Kro de bakayım. Kro kro.
Şura.
Kro kro geldi.
Şura. Şura şura. İşte bindi.
Hı.
Nana.